Size bir kitaptan bahsedeceğim ama kitap gerçekten insanın içini üşütecek gelişmelerle dolu. Ne yok ki kadına şiddet, aile içi şiddet, özgürlük arayışının zorlukları. Hemen kitabı göstereyim. Olimpos Yayınları'nın son çıkanlarından bir tanesi. Kayıp Kitabevi, Evie Woods'un kitabı. Kitap ana iki tane karakterden oluşuyor. İki kadından, iki güçlü kadından oluşuyor ama nasıl güçlendiklerini bize anlatıyor. Bir de Henry var. O da işin romantik kısmını oluşturuyor. 1921'de, yani 20'li yıllarda Opaline var. Bir de Martha var, günümüzde yaşayan bir kadın. İkisinin yolları bir evin esrarında birleşiyor. O evin dehlizlerinden sesler geliyor. Fantastik bir özelliği var. Büyülü gerçeklik diyebiliriz. Romantizm içinde çağıl çağıl akıyor ve biz orada kadınların şiddete karşı nasıl dayandıklarını, direndiklerini görüyoruz. Çok akıcı bir hikayeyle devam ediyor. Opaline Londra'da başlayan yaşantısını şiddetten kaçmak için Dublin'e götürüyor. Martha da evinden kaçıyor. Bir kadının evinde onun yardımcısı olarak işe başlıyor. Ve zaten o evin içerisinde bir esrar var. Kayıp Kitabevi bazen tüylerinizi diken diken eden gerçeklerden bahsediyor. Mesela kocasından korktuğu için evin gardırobuna saklanan bir kadından bahsediyor. Çok farklı diyebileceğim, çok hızlı akan, çok heyecanlı, çabucak biten ama içinde size bir şeyler bırakan kitaplardan biri. İyi okumalar.